Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda şöyle bir kapatalım bunları. Bir önceki videomuzda float kullanımı ile ilgili güzel bir örnek yapmıştık. Şimdi gelin isterseniz yeni öğreneceğimiz veri tipiyle yeni bir proje açalım. Buradan yeni, şurayı yeni proje, C# Windows Console seçiyorsunuz. İşletim sisteminize göre tabii. Buraya decimal kullanımı yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben düzelteyim. Tamam. C#. Tamam ve oluşturuyoruz. Arkadaşlar, bu yeni açmış olduğumuz, yani ben bu videoları tekrardan çekme kararı aldım. Daha önceki videolarımda söylemişimdir. Bu yeniden çekme için fazla izlenme ve abone almıyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar, decimal kullanımı da yine float gibi şöyle decimal, buraya girmek istediğimiz değişkeni mesela para dedim, eşittir dedim. Buraya belirli bir başlangıç parası girelim, 100 diyelim. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar hatasız bir şekilde çalışır. Ama ben buna türünü belirtmek istiyorum. Veya 100.99 diyorum. Şöyle yaparsam arkadaşlar hata verecektir. Sebebi ise arkadaşlar decimal türünün, mesela ben ondalıklı bir sayı girmedim. 10 girdim mesela. Hata vermez. Ama ben ondalıklı bir işlem yapmak istiyorsam 100.00 şöyle bir değer girmek istiyorsam bunun türünü belirtmem gerekir. M. Şimdi buna bir para değeri ekleyelim. Yani buna bir uluslararası ticarette bir para türü girelim. Bu da string diyelim. TL diyelim. Şöyle TL eşittir para çift tırnak içerisinde TL yazın. Buna şuraya console.writeLine başlangıç hesap paranız, hesabınızdaki bakiye yazın. Şu şekilde Başlangıç hesap başlangıçtaki, bir dakika, başlangıçta ya da direkt hesabınızdaki başlangıç bakiye yazalım. Şu şekilde daha doğru bir cümle olur. Bakiyeniz. Bu şekilde yazdırmış oluyoruz. Şuraya da artı diyelim. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar ben buraya noktalı virgülü koydum ve console.readline dedim. Bakalım çalışacak mı? F5'e bastığım zaman burada hesabınızdaki başlangıç parayı bakiyeniz TL. Şu kod kısmını şöyle düzeltin arkadaşlar. Para deyin. Artı deyin. Şuraya bir dakika çift tırnak koyun. Bu şekilde tekrardan F5'e basın. Bu şekilde arkadaşlar daha güncel kullanım. Mesela ben buradan şöyle kapatalım. Ben buradan bir başlangıç bakiye veri çekmek istiyorum. Ve bu şekil şöyle ben de bu şekilde işte buraya altına bu şekilde yaparsanız direkt zaten bundan sonra bu noktalı virgülü program olarak çıktı olarak veriyor. Yani çıktı olarak noktalı virgül vermiyor. Programın kod yapısına göre çıktısını veriyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hesabınızdaki başlangıç bakiyemiz bu. Biz yapacağımız işleme göre hesap yatırma, yani para yatırma ve para çekme işlemlerini yapacağız. Bunun için de bir mesela para çekme işlemi yapalım buraya. Console.writeLine diyelim. Şöyle. Mesela ne kadar bakiye çekmek istiyorsunuz? Şöyle.
Buraya ne kadar bakiye çekmek istiyorsunuz yazdım. Buna da işte çekmek istediğim paraya da yine ben atıyorum decimal çekme işleme eşittir convert nokta to decimal diyoruz arkadaşlar. Ve bu değeri console nokta readline, bu veriyi decimal olarak tut dedikten sonra buraya artık işleme girmeyi istiyoruz. Ben buraya decimal diyorum. Mesela decimal hesap diyorum. Ondalıklı hesap yapmak istiyorum. Eşittir çekme işlemi eksi veya bizim kendi ana paramızdan para eksi, şöyle yapalım. Para eksi çekme işlemi. Çekme işlemindeki işleme göre paramı azaltıyoruz. Sonra buraya console.writeLine, ben buraya eklemek istediğim değeri, buraya eklemek istediğim değeri console.writeLine çekilen para artı hesap. Hesabımız da bu. Bir dakika, çekme işlemimiz bu. Çekme işlemi. Console.writeLine hesaptaki para, hesaptaki paramız artı para, hesaptaki paramız bu. Çekilen para bu. Console.writeLine şöyle yapalım. Şunu başa atalım. Bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buraya üste yapıştırın. Hesaptaki paramız burada gözükecek. Şöyle yapalım. Tekrardan kusura bakmayın. Hesaptaki paramız bu. Çekilen paramız bu. Console.writeLine buraya çekilen hesaptaki kalan parayı göstereceğiz. Artı hesap. Buraya da hesabımızı gösterelim. Şunları da büyük yapsak daha iyi olacak. Evet.
Şöyle yapalım. Buraya da işlem tamamlanmıştır yazalım. İşlem onaylanmıştır. Basit bir para çekme işlemi yapmış oluyoruz. F5'e bastığımızda biraz bekleyeceksiniz. Hesaptaki başlangıç bakiyeniz 100 lira. Ne kadar bakiye çekmek istiyorsunuz? Ben buraya 26.65 diyorum. Hesaptaki para 100 lira. Çekilen para 26 bu şekilde gösterdi. İşlem onaylanmıştı. 25.65. Bakalım. Tekrardan F5'e basalım. Ne kadar bakiye çekmek? 3,3 dedim. Hesaptaki para 90. Ha, tamam. Arkadaşlar, hesapları nokta değil, burada virgül cinsinden yazıyor. Biz burada kodlamanı nokta olarak gösteriyoruz ama işlemleri virgül olarak burada algılıyor. Yani normal ATM uygulamalarında bile virgül olarak kullanılıyor. Mesela ben 45,95 dedim. 45 lira 95 kuruş. Hesaptaki çekilen para artı hesaptaki paramız 100 liraydı. Çekilen paramız 45,95. Hesapta kalan para 54,050. Yani 54 lira 50 kuruş kaldı. İşlem onaylanmıştır. Enter. Şöyle yazalım. Enter tuşuna şöyle basınız. Tekrardan çalıştırdığımda ne kadar bakiye çekmek istiyorsunuz? Mesela 12,50 dedim. Geriye kaldı 87 lira 50 kuruş kaldı. İşlem onaylamıştı. Enter tuşuna basınız. Bastığım zaman da kapanıyor. Bu şekilde parasal ve finansal, yani finansal işlemlerde ve parasal işlemlerde çok kullanılır decimal. Önceki videomuzda float vardı, decimal. Arasındaki fark ise arkadaşlar şöyle bir fark var. Göstereyim. Onu da kodlama ile göstereyim. Arasındaki veri tipi, yani veri kapasitesi decimal'da daha fazladır. Mesela console.writeLine decimal nokta max length, max value diyorum. Buraya da console.writeLine decimal nokta min value. Tekrardan şuraya da float diyoruz.
Float.max value, float.min value. Buraya başlat dediğim zaman ne kadar bakiye çekmek istiyorsunuz? 34,50. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada float'ın şöyle daha iyi gösterebilirim. Bunu seçin arkadaşlar. Şuna basın. Otomatik olarak pasif hale gelecektir. Arasındaki fark ise arkadaşlar gerçi bir bakalım. Float'ta daha fazlaymış. Pardon arkadaşlar. İşlem ondalıklı işlem sayısı decimal'da bu kadarken float'ta ise trilyonu geçiyor. Yani arasındaki fark dağlar kadar arkadaşlar. Ha, en çok ne kullanılır? Float kullanılıyor. Yani birçok programlama dilinde float daha yaygın bir veri tipidir. Bunu da belirtmek gerekiyor. İkisi arasındaki fark budur arkadaşlar. Onun haricinde değer olarak, değer türü olarak buna M, float'a da F sonuna, yani yazdığımız 3.14 yazdım mesela. Float'a 3.14 F. Mesela buraya 2.2 M yazıyoruz. Arasındaki fark da bu yani. Bunlara ondalıklı bir değer girdiğimizde türünü belirtmemiz farklı oluyor. Bir de kapasite de farklı arkadaşlar. Onun haricinde diyebileceğim çok da bir şey yok. Umarım keyif almışsınızdır videoyu izlerken. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Hoşçakalın.